Şimdi de sırada haftaya damgasını vuran haberlerden derlediğimiz çarpıcı bir haber turumuz var. İzliyoruz.
Faik Öztürk, Çapkınlar Şahı Mehmet Ali Erbil'i nasıl diline doladı?
Mehmet Ali'nin nüfus cüzdanına bakın, siyah beyaz resmi var ha. Renkli resmi yok bak. Vallahi söylüyorum. Gidin bakın sorun Mehmet Ali'ye resmin ne diye.
Renkli kişilikleriyle tanıdığımız Safiye Faik çiftine merhaba diyoruz. Bir markanın yüzü olan ünlü çift yine çok eğlendiriyor.
Bana kalsa ben köse adamı severim. Tabii tüysüz, kaslı. Aa, on beş yaşından beri hayalimdeki buydu.
Faik Öztürk, ünlü şovmen Mehmet Ali Erbil'in yaşını diline doluyor. Olaya müdahale etmek isteyen Safiye Soyman da hayat arkadaşının gazabından nasibini alıyor.
Mehmet Ali'nin nüfus cüzdanına bakın, siyah beyaz resmi var ha. Renkli resmi yok bak. Vallahi söylüyorum. Gidin bakın sorun Mehmet Ali'ye resmin ne diye. Sorun yani.
Ya o benim o çocukluk arkadaşım. Bir kere ben o altmış beş yaşında olursa benim, ben de altmış beş yaşında olurum.
Doğru öyle siz.
Niye? Sen kaç yaşındasın?
Şimdi sen niye kaşındın? Sen niye kaşındın?
Hayır ben öyle değilim Faik ben.
Sana ne? E sana ne? Sen niye kaşındın?